Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yirmi yedi Mayıs Cumartesi gününden sizler için toplamda dokuz maç tahmininde bulunacağım. Bu dokuz maçı değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Bu dokuz maç bir kupon değil arkadaşlar. YouTube videolarımızda genel boyutta biz tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Kuponlarımızı biz aktif olarak katıl gruplarımızda paylaşıyoruz. Katıl gruplarımızdan da böyle kısaca bilgi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Yıldız Premium grubu, bunu zaten kuralı, bu grubu oluşturalı bir on on beş gün oldu diyebilirim açıkçası. Yeni kurmuş olduğumuz bir grup, tamamen Avrupa içeriği e, taşıyor arkadaşlar. Yıldız taktiğimizi yine bu grubumuzda uyguluyoruz. Yıldız taktiğimizden de böyle kısaca bahsedeceğim. Onun dışında Yıldız Misli grubu zaten yıllardan beri e, kumbara usulü bir sistemimiz var. Onu uygulamış olduğumuz bir grup. E, ilave olarak da Yıldız Premium'u ekledik arkadaşlar. Yıldız Misli grubumuz ve Yıldız Premium'da arkadaşlar e, ilerleyişimiz genel boyutta buraya katılmak isteyen arkadaşlarımız, bütçesi iyi olan arkadaşlarımız için önerdiğimiz iki grup. Çünkü burada tamamen toplama usulü bir sistemimiz var. Onu uyguluyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, zaten gruba girildiği takdirde detaylı olarak ses kayıtlarıyla açıklıyorum gidişatı. Ee, örnek verelim arkadaşlar. Mesela üç bin T L bakiyeye göre, beş bin T L bakiyeye göre paylaşmış olduğumuz kuponlara miktar öneriyoruz. O şekilde toplayarak gidiyoruz. Kasa vurmak yok, hırs yaparak oynamak yok. Sabırsızca oynamanın önüne geçmek için ses kayıtlarıyla zaten paylaşımlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde böyle topluyoruz arkadaşlar. Ee, ay sonu haftalık güzel ek gelirler sağlıyoruz. Zaten geçtiğimiz aylarda mesela Mart ayında, Nisan ayında e, olağanüstü dünya rekorları kırdık diyebilirim. Mayıs ayını çok hani o diğer aylara kıyasla daha az seviyede ilerlediğimizi de söylemek istiyorum ama gerçekten güzel ek gelirleri bu şekilde sağlıyoruz. Ee, onun dışında arkadaşlar iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımız ekranda görmüş olduğunuz gibi. Buradan yapmış olduğumuz başarıları veya başarısızlıkları takip edebilirsiniz. Katıl butonu üzerinden aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız, ben sistemli bir şekilde oynayacağım, ek gelir sağlayacağım diyen arkadaşlarımız var ise, eğer ki katıl butonu görünmüyorsa, iOS telefonlarda görünmüyor çünkü, iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz arkadaşlar. Ee, söylemiş olduğum gibi tamamen bu şekilde ilerliyoruz. Zaten YouTube'un topluluk sekmesinden de yine bakabilirsiniz. E, katıl gruplarımızın paylaşımlarımızı, Yıldız Premium, Yıldız Misli paylaşımlarımızı da zaten e, oradan takip edebilirsiniz. Gruplarımızdaki yaptığımız başarıları oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında ilave olarak da şunlardan da bahsetmek istiyorum. Bu çok sorulduğu için. Mesela arkadaşlar Yıldız Premium ve Yıldız Misli gruplarımızda biz tamamen söylemiş olduğumuz gibi Yıldız taktiğimiz var. Kumbara usulü bir sistem, onu uygulayarak ilerliyoruz.
Bu sistemde şöyle arkadaşlar, mesela tamamen örnek veriyorum. Bu tamamen örnek. üç bin T L bakiyeye göre bu kupona bin T L atalım dediğim zaman tabii ki yedi sekiz on bin T L bakiyesi olan arkadaşlarımız yüzdeleme alıyor. Onun altında bakiyesi olan arkadaşlarımız yine kasalarına göre yüzdeleme alıyorlar. Peki bunları söylerken bizler mesela örnek veriyorum üç bin T L'yi beş kupon serisiyle altı kupon serisiyle biz üç bin T L'yi beş altı bin T L'ye çıkardığımız zaman arkadaşlar tamamen sistemli gitmiş olduğumuz için ertesi günkü mesela beşinci gün beşte beş gidiyoruz, mesela beşinci günü de aldık. altıncı günün ki paylaşmış olduğumuz yıldız misli başarısız olsa bile sistemli bir kayıp oluyor. Yani zarar boyutu olma imkanı sıfır. Çünkü niye? Biz üç bini çıkarmışız altı bine, e, bin lira eksit beş bin lira, halen de kardan gidiyoruz. Yani rolantiye gidiyor kasa. Doğru zamanlarla beraber biz uzun vadeli serilerle sekiz kupon, on kupon, on beş kupon serisiyle ne yapıyoruz? Kasayı daha çok üst seviyelere çıkarıyoruz ama hiçbir şekilde ne yüksek vurarak ne kasa vurarak. Yani bu tamamen kontrollü ilerlediğimiz bir gruplar arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. E, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. En sonki videomuzda baktığımız zaman son videolarımızda, yani son sekiz dokuz videomuza da bakacak olursak gerçekten başarı oranımız yüksek seviyede, videosal bazda da devam ediyor. Ve son videoda da e, sizlere ricada bulunduk, beğeni atar mısınız diye. Atan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Halen daha birçok arkadaşımız atmasa da yine de ben atan arkadaşlarımız için video oluşturuyorum. Benim katıl gruplarım var. Katıl gruplarımda paylaşırım güzel arkadaşlar. Ben buraya hani ara veririm. Öyle haftada bir iki tane video atarım. Yani biz de burada çünkü iş olarak yapıyoruz. Emek, emek veriyoruz ama bakıyorum gelen beğeni sayıları bizleri üzüyor. Yani sanki dersin videolarımızda, yani biz full çekmiş olduğumuz anormal videolarımızda bile e, gelen beğeni sayıları komik. Yani daha yakın zamanda yaptık. Git, baktığımız zaman en sonki videomuzda da full çekebilirdik. Young, Bo- Young Boys mücadelesi e, çok garip bir şekilde sonuçlandı. Mesela ondan önceki gün full çektik, iki gün önce. E, ama neler bildik? Manchester City mücadelelerinin patlayacağını, Sevilla'nın patlayacağını. Ya bunlara bak bakalım, hani bu mecrada başka hangi analizci veya tahminciden böyle bir yorumları göreceksin. Yine onun öncesindeki videolarımızda da birçok maçı, yani fikstürde böyle gerçekten herkesin atlamalık oynadığı maçları da patlattık ve ne kadar nokta isabet yaptığımızda e, apaçık bir şekilde ortada. En ideal tercihlerimizdeki başarılar ortada ama e, burada her zaman aynı performans, her zaman her verdiğimiz gelecek diye bir kaydı yok arkadaşlar. Veya sizin videoyu izlediğiniz gün başarı yüzde yüz sağlayacağız diye de bir kaydı yok. Takip edeceksiniz, bizim başarılarımız ortada. Burada vermiş olduğumuz, paylaşmış olduğumuz, eğer ki katıl gruplarımızda değilseniz paylaştığımız videolardaki tahmin ve analizler üzerine sizler de aynı görüşte olduğunuz maçları kombinleyerek iki tane kombin oluştursam bir tanesi tutuyor zaten son videolarımıza bakacak olursak. Ee, yani E, bu şekilde beğenmiyorsan zaten videolarımızı arkadaşlarımız izlemesin. Yani bizi zaten yıllardan beri buradayız. Bizi seven, sayan, bizim de sevdiğimiz, saydığımız arkadaşlarımız e, mevcut. Onlarla beraber güzel ek gelirlere inşallah. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. İlk mücadelemiz Celtic Aberdeen. E, baktığımız zaman arkadaşlar Celtic son dönemlerde zaten Celtic mücadeleleri çok gollü geçiyor. Çok tempolu maçlar çıkarıyorlar. Pozisyonlu ve keyifli maçlar diyebilirim açıkçası. Çünkü bir gol veya goller daha doğrusu maçın seyir zevkini arttırıyor arkadaşlar. Ee, Celtic de son dönemde bunu bizlere seyrettiriyor diyebilirim. Ee, burada baktığımız zaman kendi evlerinde oynuyorlar arkadaşlar. Ee, garip bir de arkadaşlar bakın şöyle bir parantez açmak istiyorum. Maçlara baktığım zaman cumartesi günü güzel bir fikstür var ama şu anda mesela arkadaşlar bazı oranlar açılmamış. Mesela Dortmund mücadelesine bakıyorum, Bayern Münih'e bakıyorum. Yine birçok mücadele de yine aynı bu şekilde. Ya bakıyorsun mesela üç beş alternatif tercih vermişler bize. Hani o önceki vermiş oldukları genel boyuttaki tercihlerin dışında üç beş tane böyle oynanılabilecek alternatif tercihler verilmiş böyle. Ee, zaten oran verilmiyor, bir şey yapılmıyor. Ee, böyle üç beş tane e, sadece oynanılabilecek tercih açılmış maçlara. Oraya da birazdan değineceğim. Oraya da biraz garipsedim açıkçası. Ee, ben bu mücadele için arkadaşlar yine tempolu. Zaten Celtic kendi evindeki son mücadeleleri bırak, yani Celtic zaten kendi evinde bu ligin e, en üst seviye takımı diyebilirim. E, gollü bir mücadele bekliyorum. Yine bu mücadeleden arkadaşlar üç buçuk gol üstlerini rahatlıkla ben görebileceğimizi düşünüyorum. E, aklımdaki skor aslında üç bir arkadaşlar. üç bir ya da üç iki Celtic galibiyeti bekliyorum. Aklımdaki skor üç bir ya da üç iki ama bu mücadeleye ben karşılıklı gol vardan arkadaşlar en ideal tercihimi oluşturacağım. Çünkü Celtic'in son mücadelelerdeki her ne kadar arkadaşlar e, ofans kalitesi, pozisyon bulma seviyesi yüksek olsa da son mücadelelerde gerçekten çok pozisyon veriyorlar. E, Aberdeen'de o bulmuş olduğu pozisyonlardan şansımızın da hadi yaveriyle böyle şansımızın da yardımıyla e, bir tanesini değerlendireceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Bu maç için en ideal tercihim. Onun dışında yine üç buçuk gol üstlerini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar ama ben karşılıklı gol var en ideal tercihim olacaktır. Salernitana Udinese ile devam edelim. Baktığımız zaman arkadaşlar iki takımın da ne Avrupa bileti alma imkanı ne de küme düşme gibi bir tehlikesi bulunmuyor. Burada tamamen son dönemlerde aslında evet baktığımız zaman Salernitana formda son iki maçtır Udinese'ye göre diyebilirim açıkçası. Ya burada açıkçası e, seyir zevkini yüksek seviyede bizlere izlettirecek oldukları bir maç olmasını diliyorum. Çünkü iki takımın da bir amacı yok. Yani sıfır sıfıra bir sıfır bir gole bağlarlarsa zaten böyle garip bir e, izleyicileri bile tatmin etmeyecek derecede bir oyun anlamının da olacağını düşünmüyorum. Böyle halı saha mücadeleleri gibi geçebileceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü iki takımın da bir amacı yok açıkçası. Ee, burada ben şunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben iki taraftan da karşılıklı gollerin geleceğini düşünüyorum. Yani karşılıklı gol var. Bu maç için oynanılabilecek bence en ideal tercih olduğunu düşünüyorum. Sizler de aynı görüşte olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Onun dışında sistem kuponlarınız için de arkadaşlar ilk yarı Salerntana'nın atacak olduğu bir golü değerlendirebilirsiniz. bir doksan sekiz oranı var. Salernitana ilk yarı, bu Avrupa oynayan arkadaşlarımız da tabii ki bu bir doksan sekiz daha yüksek seviyelerde diyebilirim. Salerntana'nın bir golünü değerlendirebilirsiniz. İlk yarıdan gelecek olan bir golünü. Onun dışında idealimiz karşılıklı gol var. Dortmund Mainz'den devam edelim. Şampiyonluk biliyorsunuz ki Dortmund Bayern Münih arasında geçiyor. Şu anda avantajlı kısımda olan Dortmund ve kendi evinde Mainz'den karşılaşıyor. Az önce de ifade etmiş olduğum gibi Almanya Ligi'nden böyle Dortmund ve birçok maçı Bayern Münih vesaire e, alternatif yani seçenekler azalmış. Yani önceden İşte örnek veriyorum arkadaşlar, otuz beş tane otuz tane tercih varken şu anda beş taneye indirmişler. Oynanılabilecek tercih zaten maç sonu bire bir şey vermiyor. E mecbur ne yapacağız? Oran arayacağız. Mesela bakın bu maçın korneri olsaydı oynayabilecek olan arkadaşlarımız varsa değerlendirsin. Çok korner çıkar bu maçtan arkadaşlar, benim görüşüm. Ee, mesela ama korner yok ne yazık ki. Ee, kornerde değerlendirmek isteyen değerlendirsin ama biz şöyle bir şeyden ilerleyeceğiz. Ben burada arkadaşlar öncelikle bu mücadeleyi üç buçuk gol üstü. Bakın Mainz bile destek vereceğini düşünüyorum. Hatta ilk golü bile Mainz atarsa da şaşırmam açıkçası. Ee, ben bu maçı üç buçuk gol üstü, çünkü iki buçuk gol üstü açılmamış arkadaşlar. Direkt bizde üç buçuk gol üstü açılmış. Avrupa oynayan varsa iki buçuk alsın, eğer ki oranı e, ideal kuponlara girebilecek derecedeyse değerlendirebilir. Ama onun dışında üç buçuk gol üstü arkadaşlar bir elli sekiz oranı var. Yani Avrupa oynayanlarda daha yüksektir. Ee, en ideal tercihim bu yönde olacak. Peki onun dışında bakın ben ilk yarıdan, hatta ilk golü de Mainz'ın atabileceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Yani ilk yarıdan karşılıklı golleri de izleyebiliriz. Yine bu mücadele için ilk yarı bir buçuk gol üstünü arkadaşlar değerlendirebilirsiniz ama oranına bakıyorum yine yani üç buçuk gol üstü yaz daha iyi. Çünkü yine e, tatmin eder bir oran yok ama ilk yarı karşılıklı gol varı yüksek sistem kuponlarınız için öneriyorum. En ideal tercihim de arkadaşlar üç buçuk gol üstü olacaktır. İlk yarıdan ben karşılıklı gollerin çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Köln Bayern Münih mücadelesi yine baktığımız zaman oran açılmamış bir maçlardan bir tanesi. Yani beş tane seçeneğimiz var önümüzde oynayabileceğimiz. Yine gollü açıkçası bakın Dortmund ve Bayern Münih mücadelelerini arkadaşlar bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Bayern Münih de son haftalarda gerçekten çok hayal kırıklığı yarattı bizler için.
E, yani o eski bildiğimiz bundan bir ay önceki Bayern Münih'ten eser yok şimdi. Yani baktığımız zaman e, çok golsüz mücadeleler de çıkarıyor. bir sıfır, iki sıfır, iki bir ayarında mücadeleler çıkarıyor. Ama ben burada farklı olacağını düşünüyorum. E, ben burada yine bayağı e, yine Dortmund mücadelesi gibi dört gollere e, rahatlıkla gidebileceğini düşünüyorum. Ama ben direkt bu maçta açıkçası gol üç buçuk gol üstünden ziyade ilk yarıdan çıkacak olan gollere yöneleceğim. Ee, burada en ideal tercihim ilk yarı bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Bakın ilk yarı bir buçuk gol üstü Köln Bayern Münih mücadelesi için en ideal tercihim. Ben yani Bayern Münih'in ilk yarıdan iki tane gol bile bulacağını düşünüyorum açıkçası. Ee, ilk yarı bir buçuk gol üstünü ideal tercih olarak sizlere öneriyorum. Westerlo Gent mücadelesiyle devam edelim. Westerlo evet arkadaşlar son dönemlerde açıkçası e, maçlarına da bakacak olursak çok e, pozisyon sayısı üst, üst düzey ve keyif veren bir futbol var açıkçası. Yani gol yağmuru olan maçlardan e, izle, izleyip de böyle zevk alan arkadaşlarımız lütfen bu Westerlo'nun mücadelelerini izlesin arkadaşlar. Ben son iki maçtır izliyorum. E, gerçekten keyif veriyorlar. E, tempolu bir mücadele bekliyorum yine burada arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Bu maç için en ideal tercihim olacak. Onun dışında sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınız için de ikinci yarı daha çok gol oluru değerlendirebilirsiniz. Gelelim Benfica mücadelesine. Açıkçası yine Bayern Münih Dortmund mücadelesi gibi buna da beş tane tercih açılmış. Şu anda görüyorum yani baktığım zaman, bilmiyorum belki maç saatine ben bir gün önceden atıyorum arkadaşlar. Belki cumartesi günü seçenekleri çoğaltabilirler. Peki bu mücadele için açıkçası arkadaşlar ben altı golleri bulacağını düşünüyorum. Eğer ki açılırsa artı altı gol diye bir seçenek var. Böyle yüksek de bir oranı var. Bunu böyle sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar, yani onun dışında bu mücadeleyi ben dediğim gibi altı golleri rahatlıkla değil de tabii ki altı gollere zorlayacağını düşünüyorum ama dört golün yani kafadan, hatta Benfica tarafından bile dört gol gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden üç buçuk gol üstünü bu maç için öneriyorum. Tabii ki bakın bunu sadeleştirip işte evin üç golüne kadar sadeleştirebilirsiniz. Ben zaten en az Benfica'dan arkadaşlar üç ya da dört gol bekliyorum. E, bu maç için de değerlendirmem bu yönde olacak. Gelelim bir diğer mücadelemize, Inter Atalanta. Biliyorsunuz ki Inter Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester City ile karşı karşıya gelecek ve bu maçı da iplen çekiyoruz diyebilirim açıkçası. Inter biliyorsunuz arkadaşlar yine en son İtalya Kupası'nı burada iki üç gün önce Fiorentina karşısında e, galip gelerek İtalya Kupası'nı da e, müzesine getirdi. E, Atalanta bu yıl istediğini alamadı diyebilirim. Yani Atalanta'nın şu anki e, oynayış biçimine ve form grafiğine de bakacak olursak son zamanlarda gerçekten geçtiğimiz yıllardaki Atalanta'nın dışında bir Atalanta izliyoruz.
Ee, burada açıkçası Atalanta için kritik bir mücadele diyebilirim sizlere arkadaşlar. Çünkü Atalanta'nın belki Şampiyonlar Ligi bileti alma ihtimali zormuş gibi görünse de alttan gelen yani Avrupa Ligi biletini de şu anda avantajlı kısımdalar ama son iki maç kalmış ve Avrupa Ligi biletini de alttan gelen Roma veya Juventus'a da kaptırabilirler. Bakın Inter'in şu e, durumunu göz önüne alın arkadaşlar. Bakın Inter Şampiyonlar Ligi finaline kaldı. Şampiyonlar Ligi finalini kaybetseler bile Manchester City kendi liginde büyük ihtimal zaten şampiyon oldu. O yüzden zaten Inter otomatikmen bir dahaki önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Yani Inter burada iki maçı da kaybetse UEFA potasına düşse bile Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, burada ben karşılıklı gol varı bekliyorum arkadaşlar. Maçın sürpriz de çıkabileceğini yine düşünüyorum. Sakın böyle Inter'e maç sonu bir yazmayın. Bu maç sıfır bitme olasılığı da çok yüksek. Ee, ben burada arkadaşlar karşılıklı gol var. İdeal tercihim sistem kuponlarınız için de sıfır maç sonu sıfır tercihini öneriyorum. Standard Liège Cercle Buluş, yani Standard Liège son mücadelelerini izleyen arkadaşlarımız e, gerçekten e, defansı evlere şenlik diyebilirim. E, Cercle Buluş geçtiğimiz hafta Gent deplasmanda iki gol bulmuşlardı. E, ama Standard Liège gerçekten çok kötüler ve e, baktığımız zaman hani kendi evlerinde de daha kazanamıyorlar. Ben burada belki bu maçı kendi evlerinde kazanabilirlermiş gibi görünse de arkadaşlar e, ben yine goller yönünden ilerleyeceğim. Karşılıklı gol var bu maç için değerlendirilebilecek yine en ideal tercih olacaktır. Ee, onun dışında yine Standard Liège'in arkadaşlar böyle sistem kuponlarınıza yazmak isteyen arkadaşlarımız iki golüne yönelebilir. Açıkçası iki bir iki iki ayarında bir mücadele bekliyorum. Ama en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Marsilya Brest'le devam edelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar e, bu da açıkçası hani çok e, önemli bir karşılaşma değil. Yani böyle iki taraf açısından değerlendirecek olursak e, burada ben karşılıklı gollere yöneleceğim arkadaşlar. Güzel de bir oranı var. E, karşılıklı gol var. Yani burada Marsilya her ne kadar da e, tabii ki yenme olasılığı çok daha kağıt üzerinde yüksekmiş gibi görünse de son haftalarda formda bir Brest var. E, karşılıklı gol var. Her ne kadar yenilse bile Brest'in yine gol atacağını açıkçası düşünüyorum. Hiç olmazsa sürpriz çıkabilme ihtimalini de göz önüne alırsak karşılıklı gol var. Bence en ideal tercihimiz olacaktır. Rennes Monaco ile devam edelim. Kritik bir mücadele açıkçası. Her iki takım açısından da. Yani burada keyifli bir mücadele de bizlere izletebilirler eğer ki erkenden çıkacak olan gol ve goller olursa. Ama maç sıfır sıfır bir sıfıra da bağlayabilir. Onu da söylemek istiyorum ama herhangi bir golü, bakın ilk yarıdan gelecek olan bir gol eğer büyük olasılıkla bence gelecektir. Maçın seyri ve gidişatı çok tempo alacağını düşündüğümden dolayı ben burada temizden karşılıklı gol varı sizlere öneriyorum. Onun dışında ikinci yarı daha çok gol oluruz seçeneğinde sistem kuponlarınız için öneriyorum arkadaşlar.
dokuz maç tahminimiz bu yönde. Hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğeni atmak parayla değil. Bize her defasında beğeni atan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bol şansımız olsun. Pazar günü eğer ki beğeni sayıları yine en sonki videoma gelen beğeni sayıları gibi olursa zaten video paylaşmayacağım. Onu da söylemek istiyorum. Herkese tekrardan bol şans dilerim.